Selamünaleyküm ve aleykümselam. Bismillahirrahmanirrahim. Mazlum ve masum canlara merhametli davranan cümle insanlardan Yüce Allah'ım razı olsun. Mazlum ve masum canların beslenmelerine katkıda bulunan, vesile olan cümle insanlardan Yüce Allah'ımız razı olsun. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Bismillahirrahmanirrahim. Bu video izleyici olan cümle kişilere ve bu kişilerin sevenlerine ve sevdiklerine Yüce Allah'ımdan her daim sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, cömertliğin, bileklerin, maddi ve manevi zenginliğin, sağlık, huzurlu, mutlu ve güvenli ve güvende olarak yaşadıkları, yaşayacakları hayırlı yaşam yaşamalarını Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum. Kedinin beslenmesine katkıda bulunmak çok şahane bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. Sokak hayvanların beslenmesine vesile olan, katkıda bulunan insanlardan Yüce Allah'ımız razı olsun. Sokak hayvanların beslenmesine katkıda bulunan, vesile olan insanlardan Yüce Allah'ımız razı olsun.